Şimdi bu sigortayı hiçbir zaman kapatmayacaksınız. Yaz kış hep açık kalacak.
Açık alacak.
Kapatırsanız pompa sıkışır.
He.
Servis geldiğinde pompayı açma ücret alır sizden. Bu hep açık kalacak.
Tamam. Hep açık alacak.
Geldik kombinin yanına.
He.
Kombi şu anda off durumunda. Ekranda tam off'u görüyor musun abi? Tam cepheden çek. Ekranda şu an kombi off durumunda. Kombiyi açmak istersek burada mod tuşu var. Moda bir kere basacağız. Duş geldi.
He.
Duşu biz kırk beşte bırakıyoruz.
He.
kırk beş eğer az gelirse artısı burada, eksisi burada. Duşu bununla yükseltirsiniz. Bununla düşürürsünüz. Biz kırk beşte bırakıyoruz, siz ayarlarsınız.
Tamam. Tamam.
Moda bir kere daha bastığınızda petek de işareti geldi ekranda.
He.
Hep bu tuşa basıyorsunuz. Başka bir tuşa basmayın. Bununla işiniz yok. Buna hiçbir zaman basmayın, görmeyin.
Tamam. Tamam, bu tuş.
Hep bu tuşla.
Hep bu. Tamam.
Bakın ekranda petek işareti de geldi. Duş işareti de geldi. Şu anda hem musluktaki sıcak su var hem de petekler şu an ısınıyor.
He.
Alev işareti varken cihaz çalışıyor demektir. Peteği de ben şimdilik ilk gün ellide alıyorum.
Evet.
elli. elli iyi. Ee, ev çok ısınırsa düşürürsünüz. kırk beşe kırka kadar düşürürsünüz.
Yine buna basacak.
Peteği düşürmek için peteğin burada işareti var, simgesi.
He.
Burada eksiye bastığınızda peteği düşürürsünüz. kırk beşe kırka istediğiniz ölçüye alabilirsiniz. otuz beşe kadar da alabilirsiniz.
Tamam.
otuza, bak otuza düşüyor.
Tamam.
yirmi, yirmiye kadar düşürebiliyorsunuz. Yükseltebilirsiniz. Yükseltmek için artıya basacaksınız. Ben bu gecelik ellide bırakacağım. Ev ısınsın bugün.
Evet. He, he.
Ona göre ayarlarsınız.
Tamam baba.
Diyelim ki duşu kapatmak istediğinizde moda bir kere bastığınızda bakın duş gitti. Ekranda duş yok. Sadece petek var.
Ha.
Şu an petekler ısıtıyor. Bir kere daha bastığınızda off geldi. Off durumunda kapalı. Tamamen kapalı. Off durumundayken burada bar göstergesi var. Bu bir nokta altı ideal bir ölçüde. Bunu eğer bar birin altına düşerse, birin altına düşerse şurada bir tel var.
Hı.
Göster ustam.
Hı.
Şunu sola doğru çevireceksiniz. Şöyle sola doğru. Ekranda bar yükselecek. Bar bir beş, bir altı, bir yedi, bir sekize geldiğinde
Bir sekiz.
bunu kapatacaksınız. Kapatırken de çok aman aman kapatmayın. Böyle durdu mu bırakın. Bir kere bastık duş geldi. Bir kere bastık petek geldi. Şu anda her ikisi de açık bir durumda.